Şamil Tayyar yine son açıklamasıyla olay oldu. TGRT Haber ekranlarında erken seçim iddiasında bulundu. O açıklamaları muhalefete yakın televizyon kanallarında ve gazetelerde erken seçim kapıda başlıklarıyla verildi. Şamil Tayyar da o haberlere çok sinirlendi. Yeni bir açıklama yaptı. Diyor ki Şamil Tayyar, ben bir referandum yapılacağını öngörüyorum. Bu referandumdan sonra olumlu bir sonuç çıkarsa, yani yüksek oranda kabul oyu çıkarsa o zaman bir erken seçim olabilir. Bu da ne zaman olabilir diyor? 2027 yılında bir seçim olabilir diyor. Erken seçimden kastı bu. Yani Şamil Tayyar'a göre 2027 yılında bir seçime gidebilir Türkiye. 2028 yılında zamanında yapılacak bir seçimde, çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan aday olamıyor. İktidarın tek bir isteği var. Erdoğan'ın tekrar aday olabilmesi. Bunun da tek yolu erken seçimden geçiyor. Meclisteki fotoğraf karesine bakarsanız istediği zaman Cumhuriyet Halk Partisi olmadan zaten seçime gidebilecek güçteler. Ama Şamil Tayyar diyor ki erken seçime gidebilmeleri için diyor önce bir referandumdan olumlu sonuç alacaklar diyor. Ve yandaş medya olarak tabir ettiği muhalefete yakın medyaya da çok sinirlenmiş, kızmış, yapmayın, etmeyin, seçim kapıda, ufukta seçim var gibi başlıklar atarsanız yalan söylemiş olursunuz diyerek de muhalefete yakın medyaya kızıyor.